Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video size ile sizlerleyiz videomu da geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımıza like edip kanalımıza destek olursanız çok sevinirim Ebru Şahin ve Akın Akın özünden çok güzel bir video hazırladım umarım beğenirsiniz yepyeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın hoşçakalın